Yılbaşında elektrik ücretlerine yapılan ve %127'ye varan zamlar karşısında vatandaşlar gibi ünlü isimlerden de tepkiler geliyor. Elektrik faturalarını paylaşan ünlü isimler, yaşadıkları şaşkınlığı ve tepkilerini dile getiriyor. Ayrıntılara geçmeden önce bize destek vermek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Kabarık faturasını sosyal medyadan paylaşan isimlerden biri senarist, yazar ve oyuncu Gülse Birsel oldu. Birsel, 2550 liralık elektrik faturasını Instagram hesabından paylaşarak, "Ben de kira tadında elektrik faturamı arz edeyim. 3+1 düz daire ha burası," dedi. Zamlara en çok tepki gösterenlerden biri de Demet Akalın oldu. Akalın önce akaryakıt zamlarına ilişkin bir haberi paylaşarak, "Bilen varsa beri gelsin. Neden durmuyor? Yeter da biz de insanız" mesajını paylaştı. Ünlü şarkıcı, İstanbul'da olmasına rağmen, Çeşme'deki kimsenin yaşamadığı evine gelen 1500 liralık elektrik faturasını görünce de isyan etti. "Hiç yaşanmayan eve 1,5 milyar gelmiş. Hayır, ben doğal gazdan yakınmıyorum. Elektrik faturası çok yüksek geldi. Ondan yakınıyorum," dedi. Sırada Seray Sever var. Evine gelen 4100 liralık elektrik faturasını paylaşan Sever, "Ben buna sadece oha diyorum. 150 metrekare eve gelen fatura" sözleriyle isyan etti. Ünlü şarkıcı Yeşim Salkım da elektrik ve doğalgaz faturasına isyan eden ünlüler kervanına katıldı. Yeşim Salkım Instagram'da battaniyeye sarılıp karanlıkta oturduğu videosunu paylaşarak isyan etti. "Burası Türkiye değil mi? Başka ülkede mi yaşıyorum? Biri beni dürterek uyandırsın," dedi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi battaniye ile oturuyoruz ve evin içerisinde de sadece şu ışığı <laughs> yakıyoruz. Lan ben Türkiye'den başka bir ülkede yaşıyorum da benim mi haberim yok? Bu ne arkadaşım, bu zamlar ne, bu nedir ya? Ya gerçekten rüyada, kabusta falan mıyız? Biri bizi dürterek uyandırsın ne olur ya. Sarsın yani biri.
Yaptığı sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen başarılı oyuncu Gürgen Öz de faturasını paylaştı. Öz, kendisine gelen 677 liralık elektrik faturasına ilginç ve bir o kadar da komik bir video ile tepki gösterdi. Ünlü oyuncu yaptığı bu paylaşıma ise, "Birbirimizi öpmeyi çok seven bir toplumuz" notunu düştü. Müzisyen Gökhan Özoğuz, faturalara gelen zamlara "Bunu yapamazsınız" diyerek tepki gösterdi. Özoğuz Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Bir ülkede su, elektrik, ısınma gibi zorunlu ihtiyaçlara %150'ye varan zam yapamazsınız" ifadesini kullandı.
İsyanını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan ünlü fenomen Oğuzhan Uğur da, "Ben trafoda kalacağım artık. Ev kiramdan fazla elektrik faturam var. Ne diye evde kalıyorum," ifadelerini kullandı. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in oğlu şarkıcı İdo Tatlıses, evine gelen 7.000 liralık elektrik faturasından yakındı. Ünlü şarkıcı, evine gelen elektrik faturasını takipçileriyle paylaştı. Tatlıses paylaşımına "Böyle ölmem füze atın" notunu da ekledi. İsyanın ardından şarkıcı Tatlıses'in eşi Yasemin Şefkatli kendisine doğalgaz faturasını hatırlattı. Ünlü senarist Gani Müjde de elektrik, doğalgaz zamlarına isyan ederek, emekli maaşına yapılan zammın faturaları ödemeye yetmediğini ifade etti. Müjde, "Sadece elektrik, doğalgaz ve benzin için bu ay ödediğim fark, emekli maaşıma yapılan zammın tam 2 katı. Ağız dolusu arz ederim," dedi. Peki sizin son faturanız ne kadar geldi? Yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.